Yüz ağrıları yüzde birkaç çeşit ağrıya rastlanıyor. Ee, bir kısmı bunların akut ağrılar, diş ağrıları gibi ve bir takım hastalıklardan sonra ortaya çıkan ağrılar gibi. Bir kısmı da kronik ağrılar. Bizim kronik ağrılar içinde en sık gördüğümüz ağrı tipi trigeminal nevralji. Nevralji sinir ağrısı demek. Ee, trigeminal nevralji e, beynin orta çukurunda, yani beynin en iyi korunmuş merkezinde, ortadaki merkezinde e, kafa çiftleri denen çiftler var. Trigeminal sinir bunların beşinci siniri. E, yüzün duyusunu sağlayan sinir. Trigeminal nevraljide bu sinirin üç tane dalı var. Şöyle göstereyim. Yani bir dal göze gidiyor, bir, bir dal burun köküne ve ağız kenarına gidiyor, dudak kenarına gidiyor. Bir dal da çeneye gidiyor. Bunu en sık çeneye gidene rastlıyoruz. Nevralji başlangıcında e, özellikle karbamazepine çok iyi cevap veren bir teda- e, hastalık. E, hatta karbamazepine cevap verdiği zaman bu çünkü yalnızca hastanın muayenesiyle, görgüyle, hastanın anlattıklarıyla, yaşadıklarıyla tanı koyulan bir tedavi, e, bir hastalık. E, biz nevraljiyi tanı koyduktan sonra ilk önce ilaç başlıyoruz ve ilaç başlanıyor hastalara. E, bu hastaların birçoğu diş hastalıkları çok karışa, karışabildiği için hastaların en az yarısı e, çok sıkı diş tedavilerinden sonra ve ağızdaki dişlerin tübünü çektirip kaplama yaptırdıktan sonra bize geliyorlar. E, nevralji klasik olarak çakıcı ağrılarla başlıyor. Çakıcı kısa süre zonklayıcı ağrılarla başlıyor. Bunlar yıldırım çarpması gibi hastayı zıplatan, çok ağrılı, e, çoğu zaman hastaları hayatından bezdiren, soğukla sıcakla tetiklenen, diş fırçalamakla veya yemek yemekle tetiklenen ağrılar ilaç bir süre bastırıyor. Fakat nevraljinin bir kısmı e, dönüşebiliyor. Bu dönüşme genelde hep olumsuz oluyor. Yani hiçbir nevralji tamamen geçmiyor. E, dönüşe, dönüştükten sonra da eğer şekil değiştirirse bizim tedavi seçeneklerimizi zorluyor. Şekil değiştirmesinden kastım şu, hasta eğer e, bir takım vazomotor semptomlar geliştirirse, yani nevraljiyle beraber gözünde kızarıklıklar artarsa, gözyaşı olursa, burnundan sıvı gelmesi gibi problemler ortaya çıkarsa o zaman bizim başında önereceğimiz tedavi seçenekleri gerçekten zorlaşıyor. Şansımız düşüyor. İki tür tedavi seçeneği var. Trigeminal nevralji, daha doğrusu birkaç tedavi seçeneği var. Bir tanesi ilaç tedavisi. İlaç tedavisini yaptık. Geriye üç tane cerrahi tedavi kalıyor. Bir tanesi Gamma Knife. Gamma Knife bir ışın yöntemi. Kafaya takılan özel bir kaskla yoğunlaştırılmış radyasyonun beyindeki tek bir merkeze odaklanmasıyla yapılan bir tedavi yöntemi. Gamma Knife yani belki yaşlı hasta grubunda veya M S'e bağlı nevraljilerde, multiple skleroza bağlı ağrılarda kullanılabilecek bir yöntem. Ee, ama genç hastalarda çok fazla kullanılması uygun değil diye düşünüyorum. Ee, geriye kalıyor iki tane yöntem. Bir tanesi perkütan dediğimiz radyofrekans yöntemi. Perkütan yöntemde dudak hizasının iki santim kadar yanından yanağın içinden geçip beyinde trigeminal sinirin çıktığı foramen ovali'yi buluyoruz. Foramen ovali'nin içine geçip trigeminal sinirin Daha önce gösterdiğim sinir köküne, üç tane sinirin birleştiği kök noktasına gidiyoruz. Bu kök noktasını radyofrekans yöntemiyle ısıtarak haraplıyoruz, yakıyoruz. Bunu yaktıktan sonra iyi bir cevap almamız için hastanın yaktığımız tarafın yüzünün yarısında, alnından itibaren dudağın yarısına kadar uyuşukluk olmasını bekleriz. Uyuşukluk olmuyorsa bu kısa sürede genelde teda- tedaviye e, tekrardan tekrar, tekrarlayacak demektir. E, hastaların genelde radyofrekans yöntemiyle e, beş yıl sonrasında en az yarısı tekrar radyofrekans olmak zorunda kalıyor. Bunların bir kısmının ilacı kesiliyor, bir kısmının ilacı devam ediyor. Bu hastanın tamamen verdiği cevaba bağlı. Ee, esas tedavi yöntemi genç hastalarda veya sağlık durumu uygun hastalarda mikrovasküler dekompresyon. Mikrovasküler dekompresyon trigeminal sinirin e, beyin sapıyla çıktığı yer, yere yönelik bir yöntem. Trigeminal nevraljinin fizyopatolojisi çok fazla net değil. Bir takım, bir takım teoriler var. Bizim de bir takım gördüğümüz ameliyat sonrasında e, karşılaş, hastaların öncesini sonrasını karşılaştırdığımızda e, söyleyebileceğimiz şeyler var ama genelde söylenen şu: trigeminal sinir beyin sapından çıktığı yerde, orası dar bir alandır. E, genelde bir e, damarla, bu damar en çok atar damar, bir kısmında da toplar damar oluyor. Yakın komşuluğundan dolayı oradaki baskıdan, özellikle kalbin her atışıyla beraber damarın pülsasyonuyla, atımıyla beraber trigeminal sinirin irite olması ve bu irite olmasından dolayı da ağrının tetiklenmesi olarak değerlendiriliyor. Biz bu hastalara ne yapıyoruz? Biz bu hastalara kulak arkasından yapılan bir insizyonla e, beyincikle normal kemik dokusu arasından girip o dokudan arkadan trigeminal siniri buluyoruz. Trigeminal sinirin beyincik soğanıyla birleştiği yeri tespit ediyoruz. Oradaki yapışıklıkları açıyoruz. E, fizyolojik olan, yani doğal olan e, beyin omurilik sıvısının e, trepe olduğu, dolduğu boşlukları açıyoruz. Damarı ayırıp dikkatli şekilde veya baskı yapan neyse onu ayırıp arasına da teflon gibi erimez sert bir yastık koyuyoruz. E, bu kalıcı bir ameliyat, evladiyelik bir ameliyat. Bu ameliyattan sonra tekrar etme oranı çok az. Hastaların yüzde doksanı, yüzde doksan ikisi bir başka tedaviye gerek duymadan e, hayatlarını sürdürüyorlar. E, hasta toplam üç dört gün e, hastanede yatıyor. Bunun bir günü ameliyat sonrasındaki günü yoğun bakımda olmak üzere. E, oldukça etkili bir yöntem trigeminal nevralji patolojisinde.